Kesintili kalın çizgiler ve bekleme çizgisi. Arkadaşlar, bu kalın kesintili çizgileri sokak başlarında görürseniz öncelikli yolda olduğunuzu gösterir. Ve yolun gidişatını da aynı zamanda bize gösterir. Ehliyette, derslerde, sınavda hiçbir şey söylenmediği müddetçe düz gidilir. Yasak olmadığı müddetçe. Ve bu çizgileri takip ederseniz öncelikli yolda olduğunuzu ve yolun gidişatını kolaylıkla tespit edebilirsiniz. Çünkü bazen zorluk çekebiliyoruz bu konuda. Bu kalın çizgileri geçerek başka bir caddeye dönersek yeni bir sokağa girmiş oluyoruz. Yukarıya bakın, yeni bilgi toplayın, hız sınırı vardır. Öğrenin. Yolun gidişatı bu kalın çizgilerle çok daha kolay bulunur. Çizgiye yakın gidin ve böylelikle de sağ şeritte karşıdan gelen yoluna çıkmadan tehlikeyi atlatırsınız. Yine bir misal, bakınız ve görünüz. Kör kör güvenmeyin, bazen silinmiş olabiliyorlar. Tabelaları takip etmek önemlidir. Burada gördüğümüz gibi çok keskin bir viraj var. Çizgiye yakın gidip kaldırıma yakın olup kaldırımı takip edersek bizi sağ şeritte tutar ve karşıdan gelenin yoluna çıkmadan yolumuzu takip etmemizi sağlar. Bu kalın kesintili çizgiler önünüzde aşağıda olursa bekleme çizgisidir. Karşıdan geleni beklerken o çizgide bekleyiniz. Dikkat yol ver tabelası olduğunda da bu çizgiler olur. Ve beklemek çizgisinde bekleyin trafik varsa. Önemli olan burada tabelayı göremezseniz bu çizgiler sayesinde öncelikli yolda olmadığınızı tahmin edebilirsiniz. Göbekte, döner kavşakta da bu tabela olduğu için bekleme çizgisi olacaktır. Oraya kadar ilerleyip soldan gelen trafiğe bakıyoruz. Kimseyi engellemiyor isek gidiyoruz. Bunlar şeritleri de sınırlar arkadaşlar. Kalın kesintili çizgiler olduğunda şeridi de belli eder. Erkenden öne bakarsanız hangi şeridin döndüğünü anlarsınız. Sağa geçmek istediğinizde veyahut da sola şeridi o kalın çizgiler gelene kadar değiştirirseniz sizi dönen şeride getirecektir. Sağ tarafınızda bu durumda olduğunda düz gittiğinizi anlarsınız.
Otobanda hızlanma şeritleri vardır. O hızlanma şeritleri de bu kalın çizgilerle sınırlanır. Sol tarafınızdaysa bu kalın çizgiler, sol tarafa geçip otobana çıkmanız gerekmektedir. Ya yol bitecektir ya da çıkacaktır. Çıkışlarda da aynısı olur. Böylelikle çıkışları da erkenden fark edip göreceksiniz ve kolaylıkla çıkacaksınız. Bulunduğunuz şerit biterse veyahut da çıkıyorsa aniden, bunu erkenden tabelayı fark etmezseniz bu kalın çizgiler sayesinde anlarsınız. Bilirsiniz ki sol tarafa geçmem gerekiyor. Erken fark ederseniz bakmak için, arkayı kontrol etmek için zamanınız olur. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayınız.